Dizilerden Bilgiler kanalından yeni videomuzdan herkese iyi günler. Can Yaman ve Demet Özdemir paylaşımlarıyla yeniden sizlerleyiz. Oyuncularımızın Instagram fotoğraflarını toplayarak sizlere video şeklinde sunuyorum arkadaşlar. Umarım ki sizler de oyuncularımızı beğeniyorsunuz, izliyorsunuz. Bildiğimiz gibi Can Yaman İtalya'da oyuncumuz Eylül ayında söylentilere göre yeni projeye imza, imza attı. Bakalım oyuncumuz Can Yaman izleyenleri karşısına hangi yeni projeyle çıkacak? Demet Özdemir ile de ilgili paylaşımları kanalımızda bulabilirsiniz. Buyurun gelen videomu sizler de izleyin. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.